İki, bir.
Ep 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 epiküryen. Herkese merhabalar. Alegori Dergi'nin yepyeni bir bölümünde Epiküryen Podcast'tesiniz. Ben Eren.
Ben Zeki.
Bugün çok değerli bir konumuz var yine. Ee, Recai Bey bizlerle. Recai Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Recai Bey e, veri bilimci. Doğru söyledik mi hocam?
Doğrudur, veri bilimciyim.
Abi öncelikle kendini tanıtır mısın dinleyicilerimiz için?
Tabii tanıtayım. Ben iki bin on altı Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Ee, daha sonrasında veri bilimi üzerine bir yüksek lisans yaptım. Sonra veri bilimi üzerine çalışmalar yapmaya başladım özel şirketlerde. Şimdi de işletme mühendisliği üzerine doktora yapıyorum ve veri bilimci olarak e, çalışma hayatıma devam ediyorum.
Peki hiç uzatmadan ben ilk sorumla başlamak istiyorum.
Bir saniye rica edeceğim burada.
Tabii ki.
Veri bilimci oluşunun önünde aslında endüstri mühendisliği de çok önemli noktada. İlk bölümde ben endüstri mühendisliği adına atıp tutarken <clears throat> diyorduk bir endüstri mühendisliği adına da iyi birini getirip konuşuyoruz.
Evet. Evet, evet.
Endüstri mühendisliğine de bir değiniriz. Bir de doktora dedim. Doktora üzerine de bir takım sorular sorarız tabii ki. Sen o zaman ilk sorunla başlamak istersen.
Tabii ki ilk sorum abi veri bilimi dediğimiz şey nedir? Çünkü bir önceki konuğumuz bu konu hakkında bir şeyler zırvaladı ve biz hiçbir şey anlamadık. Bu veri bilimi ne?
Zeki üç demiş, ben beş demişim, yedililer var. <laughs>
Ya veri bilimi nedirden çok veri bilimi ne değildir'e odaklanmak gerekiyor ilk başta. Çünkü veriyle yapabildiğiniz birçok şey e, veri bilimi alanına girmeye başladı.
Hı hı.
Ya farklı roller evrilmeye başladı işte veri analisti, veri bilimci, veri mühendisi diye.
Sen veri bilimcisin.
Ben veri bilimciyim, evet. Ee, şimdi veri bilimi deyince çoğu kişinin aklına ilk başta makine öğrenmesi ve yapay zeka geliyor.
Hı hı.
Aslında bu çok doğru bir şey değil. Veri bilimi eşittir yapay zeka değil. Veri bilimi eşittir makine öğrenmesi değil.
Evet.
Veri bilimi eşittir istatistik de değil.
Allah Allah.
Veri bilimini
Ben öyle düşünüyordum. O istatistik çok bağdaşmıştı bende. Veri bilimiyle.
yani her şeyin, bu konuların hepsinin bir e, belli ölçüde bir işlevi var e, veri bilimi çatısı altında ama bunların hiçbiri eşittir veri bilimi diyemeyiz.
Hı hı.
Veri biliminin temel amacı aslında şirketler için e, yüksek tecrübedeki insanların vereceği kararları desteklemek veya o tecrübeyi artık veriden çıkartmak.
Hı hı.
Ama bunu yaparken belli şeyler kullanıyoruz. Bir kere makine öğrenmesi bu işin içerisinde var.
Hı hı.
Neden var? Çünkü geçmiş verilerden e, daha sonra olacak olaylara karşı bir tahmin üretmemiz gerekiyor. Mesela churn çok bilindik bir problem, müşteri kaybı.
Hı hı.
E, veri biliminin uğraştığı, C R M tarafında özellikle uğraştığı bir müşterinin
Bu teknik terimlerin tabii ara ara açıklamalarını isteyeceğiz. Biz cahiller olarak C R M dedim mesela, nedir bu?
Ben hiç şey yapmadan geçtim ya. Direkt.
<laughs>
<laughs> Evet evet katılıyorum kesinlikle diye.
Nedir abi bunlar?
C R M müşteri ilişkileri yönetimi aslında.
Hı hı.
Ee, evet,
Customer Relations Management.
Management.
Evet.
aynen. Getiriyordun sonunda. Az kaldı.
Evet getiriyor az kalmıştı. <laughs> Ya veri bilimi aslında öngörüyü sağlayan bir araç gibi bir şey mi? Şirketler vesaire falan filan herkes için.
Sadece o da değil.
Öngörülü olmak için.
İşte sadece o da değil.
Hı hı.
Yani üç, ya en başında e, Ya ben bunu bu işle uğraşmaya başladığımın en başında merak sal, saldığım dönemlerde şu an belli noktada değişmiş olabilir.
Hı hı.
Veri biliminin üç unsuru vardı. Üç tane şeyi bilmen gerektiği söyleniyordu.
Hı hı.
Birincisi işte computing, yazılım, kodlama.
Evet.
İkincisi işte machine learning ve istatistik.
Evet.
İyisin bak, istatistiği tutturdun.
Evet, tutturmuş.
Üçüncüsü de domain knowledge. Yani sen işi bilmeden, işin gerekliliklerini bilmeden, sektörü anlamadan bununla ilgili çalışma yapman şirketleri çok da yani istedikleri noktaya götürmüyordu. Veri biliminin böyle üç tane unsuru var. Önemli unsuru var.
O zaman böyle bakınca bir veri bilimi çalışanı olmak için veri bilimci diyemedim o sırada. Veri bilimci olmak için aslında senin bir sektörde bayağı bir zaman geçirmen lazım ki sektörü tanıma fırsatın olsun. Yani direkt yeni mezun olup veri bilimci olarak çalışman zor o zaman.
Ya bu bütün işler için böyle aslında.
Peki e, bu gelecek son zamanlarda veri bilimi daha da revaçta.
Hı hı.
Neden gelecek veri biliminde? Neden insanlar veri bilimine bu kadar yönelme yöneliyor? Sen ne görüyorsun?
Yani
Geleceğinde ne görüyorsun veri biliminin?
tam geleceğinde ne gördüğünü anlatayım ama Türkiye'de genelde şöyle bir şey var. Hangi şey, hangi meslek bana çok para kazandırıyorsa, hangisi popülerse oraya yöneleyim mantığı var.
Öyle abi.
Öyle.
<laughs> Zaten yani.
Ee, geleceğinde ne var? Şimdi veri bilimi çok büyük bir alan olmaya başladı.
Hı hı.
Çok fazla iş açığı var ve çok fazla insan buraya yöneliyor. Yani kendi içerisinde büyük bir endüstri gibi olabilirsiniz. Çünkü veri bilimcilere ödenen paralar, işte serverlara ödenen paralar ciddi bir meblağa ulaşma yolunda gidiyor. Ve bu veri bilimcisinin, veri bilimcilerin sağladığı şeyleri düşününce aslında bundan sonra daha az veri bilimci olmasına yönelik çalışmalar yapılmasını bekliyorum ben.
Sen mesela aynı zamanda veri mühendisi olamaz mısın? Ne farkları var veri bilimci ile mühendisin arasında?
Olamam. Veri mühendisi e, daha çok E T L süreçleri adı
E
Oo.
verilen bir şey var.
T L olmaz. E T L olmaz.
Bizde yok o. <laughs> Bizde yok o.
E, Extract, Transform and Load.
Hı hı.
Verinin çıkarılması, dönüştürülmesi ve içeri alınması süreçlerini çok iyi bilen insanlar. Burada da aslında büyük veriyle çok ilgileniyorlar.
Hı hı. Aa, büyük veri
Aa, büyük bu Big Data.
Aynen.
Abi
büyük veri nedir abi?
Paralelleştirilmiş sistemlerle uğraşıyorlar. Yani çok teknik insanlar.
peki Recai bu Big Data denilen kaç gigabyte yer kaplar?
Hı.
Nedir bu? Ne kadarlık bir büyüklük?
Yine ilk başa döneceğim. Kendi bu işle <laughs> haşır neşir olduğum noktaya döneceğim. İlk okuduğumda söylenen şey şuydu. Eğer bir flash diske sığmıyorsa, o zaman yüz yirmi sekiz G B'lıklar vardı.
Evet.
O büyük veridir deniyordu.
Ha.
A, ciddi mi?
<laughs> Hiç böyle bir cevap beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum.
Evet.
<laughs>
Ben de o zaman beklemiyordum. Ama çok uzun zaman geçmiyor. Yani bu, bu şey gibi bu arada. İş analisti köprüdür gibi bir şey, onu söyleyeyim. <laughs> Hani bu doğru değil.
<laughs>
<laughs> Yani flash diskim sığmıyor. Oo.
<laughs> Çok büyük.
Yani şey böyle mesela oradan veriyi bilgisayara atıyorsun. Ben Big Data Engineer'ım artık.
Şu an peki ne? Yani çünkü bayağı mesela beş yüz gigabaytlık flash diskler de var.
Var. Onlar sadece huge data abi. Big data değil.
Oo.
Ha, yüzde.
Yani te- te- terminoloji olarak hani Big Data yerine başka bir şey söylemek gerekiyorsa senin büyük bir verin var.
Aha.
Size'ı büyük.
Evet.
Ama bu Big Data mı? Değil.
Big Data ne abi o zaman?
Big Data için dört tane V'si var deniyordu. Şu an o V'lerin sayısı çok arttı.
Hı hı. Evet.
Yani kafasına sen bir tane V çakıyor oraya. Biraz oraya döndü. Yani doğru da olabilir belki o V'leri çakmak bu arada. Yani benim <laughs> cahilliğimden doğru da olabilir. Şimdi insanları da <laughs> şey yapmıyor.
Yok abi.
Bunun ilki volume'du. Aslında senin dediğin. Yani verinin büyük olması lazım. İkincisi velocity. Verinin hızı.
Hı hı.
Yani senin verin hızı mı değişiyor? Bu ne kadar zamanda büyüyecek?
Evet.
Aslında bu şekilde anlatmak çok doğru değil de. Ee, I O T üzerine gidelim. Internet of Things üzerine gidelim.
Tamam.
Orada bir birden çok cihazın senin sistemine veri yolluyor. on bin cihazın var. on bin cihazın saniyede bir veri yolladığını düşün.
Evet. Evet.
Çok büyük geliyor değil mi?
Evet.
Bir de Facebook'u düşün.
Evet.
Hmm, anladım. on bin bir saniye gönderiyor falan filan deyince bir an bir önceki bölümdeki ana döneceğiz sandım. <laughs> Sen beş gönderiyorsun. <laughs> Ben yedi gönderiyorum.
Peki kaç saniyede gönderiyor? <laughs>
Ama doğru, şimdi Facebook deyince orada dönen verilerin şeyini big data, huge data.
Facebook bir Big Data'dır o zaman. Huge
Ya
Huge data.
data.
o artık Big Data'nın farklı bir seviyesi. Sosyal platformlarda çünkü çok hızlı veri akıyor.
Hı hı. Ee,
Üçüncü V'si variety. Senin veri tiplerin ne kadar değişik. İşte structured, semi-structured ve unstructured veri dedik, denilen şeyler var.
hı hı.
Structured veri doğrudan veri tabi. Abi Excel'indeki veri böyle bakıyorsun düzgün görüyorsun ya, sütunlar var.
Aynen. Aynen.
Her birinde güzel güzel bir şeyler yazıyor. O structured.
Tamam.
Unstructured veri senin Twitter'a yazdığın post. Semi-structured da bunun arasında bir yerde.
Aha.
Bu üçünden de sana akıyorsa, geliyorsa bu da Big Data'nın bir unsuru oluyor.
Hı hı. Hmm, bunların üçünün de mi olması lazım?
Bir tane daha var.
Tamam.
Bir de veracity var. Bu da verinin güvenilirliği.
Tamam.
Bu dördü olunca Big Data oluyor. Bu dördü olmak zorunda mı? Değil.
Ya bana öyle geliyor ki veri bilimciler kendi aralarında daha karar vermedi Big Data'nın ne olduğunu. O yüzden bu soruyu bir sonraki sene tekrar seni alıp <laughs> sormak istiyoruz.
Tam anlaşamamış gibisiniz bu konuda.
Yani bu sorunun doğrudan bir cevabı olabileceğini düşünmüyorum.
Evet, anladım.
V sayısı belki ona çıkar.
Bir.
Şimdi ben konuyu çok az e, paralele çekerek üzerimden yük kaldıracak şu soruyu sormak istiyorum. Hep bana sordular bugüne kadar. Sıra benim soruşumda.
Evet.
Endüstri mühendisi ne iş yapar?
Endüstri mühendisi her işi yapar diyerek.
<laughs> Aynen.
Senin beklediğin cevabı sana geri
Aa.
Kilit.
<laughs> Ya endüstri mühendisi ne iş yapar değil de ne işe yarar diye başlayalım isterseniz.
Uygundur.
Uygundur.
Endüstri sana sorayım, okuyorsun madem. Ben sana sorayım.
Ben birinci bölümde kendimce bir cevapladım.
Ben anlamam. Bu bölümde de ben duymak istiyorum.
Şimdi
Endüstri mühendisliği ne işe yarar? Bir, bir kelime söylemeni istiyorum ama. Sadece bir kelime var. Cümle bile değil.
optimizasyon değil mi?
Değil.
Ben ama hep bunu söylüyorum.
Aa, ben de öyle düşünüyordum. O ben tahmin edeyim mi kelimeyi? Endüstri mühendisi ne iş yapar?
Ne işe yarar?
Ne işe yarar? Bulamadım. <laughs> Kestik buraları abi. <laughs> Buraları kestik.
Hiç kesmeyelim bence de devam edelim orada. Ya verimlilik.
Abi optimizasyondan kastım oydu ya sen de.
Optimizasyon mu ya?
İyi de yani optimizasyon doğrudan verimlilik,
Evet, ama ben ama kendimi
Ya
yani
rahatlattım şu an.
evet, evet, evet.
Ben doğru <laughs> doksan verir hoca bana yani.
Evet.
ya verimlilik eşittir optimizasyon değil ama.
Tam değil, doğru, haklısın. Haklısın.
Ne kadar verimli bir şeyse o kadar optimize edilmiş ama.
Kelime şakaları, kelime oyunlarıyla oraya gitmeye çalışabiliriz.
Ya gidebilirsin ama ikinci bir şey daha var veya üçüncü bir şey daha var.
Hı hı.
Optimizasyon evet.
Evet.
Kalite.
Hı hı.
Yani
Doğru, verimlilik bu kaliteyi de kapsayacak tabii. Doğru, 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 doğru.
e tabii yani birçok şeyi kapsıyor. O yüzden verimlilik.
Ya ilk bölümde de zaten Eren buna çok benzer bir cevap vermiş. Demek ki doğru yolda kendisi.
Ya doğru anlamışım galiba.
E yani üçüncü sınıf oldu artık güzel.
Evet.
<laughs> Hala ya.
Evet, evet. <laughs> Ee, ben birazcık senin bir de akademisyen kimliğine hitap etmek istiyorum.
Ya ben akademisyen değilim.
Ya akademideki kimliğine, akademik kimliğine.
Tamam.
Sen şimdi doktora yapıyorsun.
Evet, doktor öğrencisiyim.
Doktor öğrencisin. Abi doktora yapmaya değer bir şey mi? Çok genel bir soru bu ama.
Nereden baktığına göre değişir.
Ya sen bir mühendis olarak senin doktora yapman şart mıydı yoksa sen mi böyle bir kariyer istedin?
Ya doktora yapmak şart değil.
Hı hı.
Veri bilimi için değil. Bir ara çok tartışılıyordu bu. Ee, işte veri bilimci olmak isteyen yüksek lisans yapmalı mı, doktora yapmalı mı?
Hı hı.
Gerek yok yani Python'ı açıp iki tane fonksiyon çekip e, Hello World bile yazsan zaten gidip LinkedIn'e ben veri bilimciyim yazabildiğin dünyada o kadar yüksek şeylere gerek yok.
Hı hı. Hı hı.
Ee, işin şakası bir yana gerçekten gerek yok. Ya ben ilk başta çok iyi bir öğrenci değildim lisansta en azından.
Hı hı.
Yani ucu ucuna mezun oldum. Bölüm sonundan üçüncü bitirdim öyle söyleyeyim size.
Ben şok içindeyim şu an.
Hepimizin başına gelebilir. <laughs>
Ha, dört yılda bitti mi bitti.
Evet.
Ama sonundan üç. Ee, sonrasında yani üniversitenin son sınıfında aldığım bir derste biz machine learning gördük. O, o sırada da aslında bir şirkette <laughs> uzun dönem stajyerdim ben. Bayağı bildiğin beyaz yakanın beyaz yakası.
Hı hı.
Yani güzeldi, keyifliydi, bana çok şey kattı, çok fazla tecrübe verdi. Ama yapmak istediğim şeyin o olmadığını fark ettim. Bu dersi alınca da makine öğrenmesi çok hoşuma gitti. Dedim ki ben bunu yapmak istiyorum ya.
Hı hı.
Bu alanda ilerlemek istiyorum yani. Ondan sonra karar verdim çalışmaya, bir şeyler yapmaya. Yani hoşuma gitti ve onun üzerinde ilerlemek istedim. Yüksek lisans da bu noktada geldi. Yoksa o uzun dönem staj yaptığım yerde çalışmaya başlayıp devam etme ihtimalim vardı.
Hı hı.
O yüksek lisansı yaptıktan sonra yine Türkiye'ye döndüm. Sonra işte sevdiğim, güvendiğim, fikirlerine değer verdiğim insanların telkiniyle herkes dedi ki doktora yap, yap, yap oğlum, yap oğlum, yaparsın.
Hı hı.
İyi dedim hadi yapayım, başvurayım en azından. Hani sevmezsem bırakırım çünkü şey yapmak zaruri bir şey değil doktorayı.
Evet.
Başladım, hoşuma da gitti. Bir ayağımın akademide olması çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Çünkü sürekli kendini yenilemen gerekiyor, sürekli bir şey araştırman gerekiyor, sürekli farklı bir şey var.
Hı hı.
Peki ben doktora yönelik bir soru daha soracağım. Şimdi hepimiz üniversite öğrenci profillerini az çok biliyoruz. Yani derse ilgisi az olan öğrenci diye bir şey var. Arkada
Evet.
O bendim işte lisansta.
uyuyanlar falan. Şimdi doktora da bunun olacağını düşünmüyoruz. Çünkü yani bu zaten zorunlu değil. Yüksek lisansını da yapmışsın. Hala kanırta kanırta gelip burada yıllarca okuyacaksın. İnsan bekliyor ki oradaki bütün öğrenciler böyle full dikkat dinliyor, çok başarılılar falan. Öyle bir algı var benim kafamda.
İkinci okulum, yani doktoraya ben ilk başta başka bir okulda başladım. Çünkü çalıştığım yere daha yakındı ve o zaman derslere gidiyorduk yani. Hani uzaktan çalışma, pandemi, işte online eğitim öyle bir şey yoktu.
Hı hı.
Ee, o okulda kimisi daha farklıydı. Yani dinlememezlik yapılmıyordu ama doktoraya yaklaşımı böyle insanı bir sorgulatıyordu yani.
Nasıl yaklaşımları vardı?
Boş ver, onları anlatmayayım.
<laughs> Abi <laughs> biz keseriz abi
Sen anlat, biz keseriz gerekirse.
Onları anlatmayayım.
gerçekten.
Tamam anlatayım. Ya abi yok, rahatsızlık değil.
E, Çok şey, rahatsız olursan cidden keseriz bu arada.
İkinci okulda böyle bir şey olmadı. Onu <laughs> söyleyeyim önceden de sonra sıkıntı yaşamayalım.
Zaten okul ismi vermiyoruz.
Vermiyor.
Yani okul ismi vermedik. Ya ilk gittiğim okulda abi doktora öğrencisi adam benden kopya istedi. Sınavda.
Hmm.
Ya sen hoca olacaksın bu şeyin bitiminde, tamam mı?
Evet.
Hani üniversitede
Evet. Çok sıkıntıymış.
<laughs> öğretim görevlisi olacaksın. Doktora yapıyorsun. Ya yapmak zorunda değilsin abi. Kopya isteme. Yapma.
Evet.
Yapma yani. Git yapma abi. Doktor olma sen. Niye oluyorsun ki? Ama bu ikinci okulda gayet yani her, bütün zaten bütün öğrenciler şey ne olduğunun bilincinde. Ve her, her zaman en küçük bendim doktor yapan. Bu benim çok tadımı kaçırıyor. Öyle genç bir insan da değildim yani. Doktoraya başladığımda.
Genel olarak yaş ortalaması kaç dersin?
Daha otuz otuzlar falan var. Ya tabii yani şunu da eklemek gerekiyor.
Oo.
Şimdi araştırma görevlileri tabii ki daha erken yaşta doktora yapmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Onları o yüzden bir kenara koyuyorum.
Evet.
Ee, bu bahsettiğim kişiler daha çok özel sektörden gelenler. Yaşı büyük olanlar yani. Kopya çekenler değil de.
Hı hı.
Kopya isteyenler, özür dilerim.
Benim abi çok önemli bir sorum var. İleride akademiyi düşünen bir insan olarak akademi hakkında da çok şey kulağıma geldi.
Evet.
Abi akademi ne kadar temiz bir yer, ne kadar pis bir yer bunu merak ediyorum ve akademi sömürü üzerine mi kurulu?
Yani sömürüden kastınızın ne olduğuna onu önce bir açmanız lazım.
Aslında bunu bize düşündürten şu, e, bir takım profesörlerin, danışmanların bu tez, makale vesaire yazım süreçlerinde öğrencilerden aşırı fazla destek alıp sonra bununla birlikte kendini yüceltip yok olup gitmesi.
Hı hı.
Yükseklerde tek başına oturması.
Yani ö- özel sektörden çok farklı bir şey söylemiyorsun.
İşte akademisyenlik ve akademi kısmı özel sektörle uyuşmasaydı güzel olurdu sanki. Yani kafamızda o algı kırıldı. Akademi biraz daha böyle hani eğitim temelli olunca insan istiyor ki idealist yaklaşmaya çalışıyoruz.
Çok daha idealist, ideal bir yer bekliyor. Evet.
Ya bu dan- çalıştığınız danışman hocayla değişir. Hani dinlediğiniz hikaye kadar dinlemediğiniz hikaye de var.
Hı hı. Evet.
Ben size güzel tarafı anlatayım. Yani benim danışman hocamla aram gerçekten çok iyi.
Hı hı.
Ama aram iyi olmasa dahi danışman hocam hakikaten bahsettiğiniz idealist insanlardan biri olabilir.
Hı hı.
Yani hiçbir zaman baskı altında hissetmedim. Ee, hiçbir zaman beni bir şeye zorlamadı. Her zaman destek oldu ve her zaman bir şey öğretmeye çalıştı. Yani baktığında benim yeterlilik sınavına o kadar çalışma sebeplerimden biri de bu. Ya ben işte yetmiş alırım, ucu ucundan geçerim.
Hı hı.
Benim hocama şey olmasın yani. Ee, hocamı mahcup etmeyeyim
<laughs>
gibi bir motivasyonla da ilerledim açıkçası.
Bu çok güzel bir motivasyon ya.
Evet.
Ama işte bunu bana sağlayan da hocam.
Evet.
Yani gerçekten çok önemli bir şey.
Değerli bir şey.
E, lisansta da öyle. Lisans mezuniyetimde de e, hem beni bu alana yönlendiren bir hoca var. Hem de e, tezimi yazdığım danışman hocam var.
Hı hı.
İkisi de çok değerliler. Çok önemliler benim için. E, bir yandan da çevremde olanları, hani akrabalarımdan biri artık kim söylemeyeyim. <laughs> O kadar da vermeyelim. Akademisyen var.
Hı hı.
Ya ondan da hikayeler dinliyorum. Şimdi onda kötü taraflar daha fazla. Hani hoş bir tecrübe olmadı onun için.
Hı hı.
Ama devam etti. Ya bu tamamen insana bağlı. Yani özel sektörde de aynı şekilde. Çok iyi bir müdürle çalışırsın.
Evet.
Seni farklı noktalara götürür.
Hı hı.
Hakikaten sevdiğin için bir şeyler yaparsın. Mahcup etmemek için bir şeyler yaparsın. Çünkü onun da senin için bir şey, yani iyi şeyler yapmak istediğini biliyorsunuz.
Hı hı.
Bir de senden faydalanmak isteyen adam vardır. O yüzden doğrudan akademideki sömürü kişiye göre değişir. Ha ama şöyle düşünün. Yani hocanın görevi nedir? Sen doktora yapıyorsan, yüksek lisans yapıyorken. Senin akademik çalışmalarını gözlemlemek, gözetmek, bilgi vermek, danışmanın olmak.
Hı hı. Evet.
Ee, onun yaptığı projelere dahil olmak gerekiyor mu? Evet, gerekiyor.
Hı hı.
Yani buradaki sömürü daha çok şeye doğru gidiyor diye tahmin ediyorum. Yani sana her şeyi yaptırıyor mesela.
Evet.
Ama makalede adını yazmıyor.
Aha.
Hı hı.
Ya bu zaten, ya bu suç.
Evet.
Yani bilgi hırsızlığı dediğimiz şeyin başka bir
Ayıp.
Ayıp.
versiyonu bence bu. Bence suç abi, ayıp falan değil bu yani.
<laughs> Hem ayıp hem suç.
<laughs> Günah.
Günah.
O yüzden hocanızı iyi seçin.
Şimdi ben bir soru daha soracağım. Ee, bu soru biraz hikayelerin gerisine gidiyor. Sen lisans son sınıfta machine learning ile ilgili kısımlarda etkilendiğini bir şeyler gelişmeye başladığını söyledin.
Evet.
Şimdi iki binler dönemi bir science fiction e, prodüksiyon şirketini ya da bir senaryo yazarını getirsem burada sana panik halinde soracağı bir soru. Makineler şu an ne öğrendi? Sıkıntıda mıyız? <laughs> Hani çünkü kıyamet senaryolarında hep bu makineler <laughs> dur, dur. Çok iptal oldu.
Makineler şu an ne öğrendi?
Aynen, Terminator'a gidiyor muyuz? Soru buydu.
Soru bu yani.
Soru bu.
Sıkıntı olacak mı? <laughs> Ne kadar sıkıntıdayız abi?
Ya bu bir önceki soruyla çok benzer noktaya gidiyor.
<laughs>
İyi insan var, kötü insan var. Sonuçta makine öğrenmesi dedim. Makine öğrenmesini ben ilk, ilk öğrendiğimde şöyle betimliyordum. Şuna benzetiyordum. Bir çocuk var, yeni doğmuş bir çocuk. Hiçbir şey bilmiyor. Biz ona bir şeyler öğretiyoruz.
Hı hı.
Ve biz ne öğretiyorsak onu, onu öğreniyor.
Evet.
Machine Learning de aynı şey. Biz ne öğretiyorsak onu öğreniyor. Robotlara bilinç verirsin, farklı noktalara gider bilemem. O daha işte cognitive science'a falan giriyor.
Aha.
Onlar artık benim çok bilmediğim alanlar. Benim bildiğim noktada ben diyorum ki bunu yap.
Evet.
Ben Recai olarak <laughs> diyorum ki şunu öğren, bunu tahmin et, onu yapıyor. Ama dediğim gibi yani iyi insan var, kötü insan var abi.
Potansiyeli açık ama aslında böyle şey.
Ya tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani ila- ilaç endüstrisi de aynı şekilde ne yapacağız?
Doğru.
Ee,
Doğru söylüyorsun o konuda da. Şimdi yavaştan aslında programın sonuna geliyoruz. Ee, programı kapatmadan sana yine tabii ki soracağımız bir iki soru var. Ee, bu sorular senin de aynen öyle.
cehalet sorusu.
Cehalet sorusu. Güzel koydun adını. Bundan sonra cehalet sorusu bunların adı.
Cehalet sorusu olur.
Cehalet sorusu.
Yediler, birler, üçler, beşler.
<laughs> Şimdi sıra sende.
O zaman bu bölümün cehalet sorusu geliyor hazırsanız. Ee, Recai abi. Forastero ve Criollo nedir?
Eh.
<laughs>
Eh yani. Bence budur. Cevabımı vermiş olayım. <laughs> Öyledir kendisi.
Şunu söyleyeyim. Bunlar ne söylemeyeyim ya. İpucu verecektim de vermeyeyim. Ömer'e de vermemiştik.
Ömer'e hiç verme. Ömer'e hiç vermedik. <laughs> Recai abiye de vermedik.
Ne veri bilim.
<laughs> Ee, bunlar sence nedir?
Bunlar bence iki kardeş.
<laughs>
Ve <laughs> ve bunlar kesinlikle böyle şey. E, bir şeyin mucidi. Kahvenin, çikolatanın falan böyle bir mucidi.
Abi tekrar bir alabilir miyim ismini?
Forastero ve Criollo.
Forastero ve Criollo.
Evet.
Bence bunlar ekoller.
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 Forastero ekolü, Criollo ekolü.
Forastero ekolü ve Criollo ekolü e, çikolatanın çıkış tarihindeki yönelimi, insanların kullanım şekli ve günümüze geliş süreci.
Neyin ekolleri bunlar? Ben cevabımı değiştirip sana katılmak istiyorum.
Teşekkür ederim. Şu an hani Criollo çağındayız.
Criollo.
<laughs>
Ee, Recai abinin herhangi bir fikri yok sanırım.
Ben öehtir dedim ve
Öğe. Öğe olarak biz...
Bir sonraki bölümde o zaman bunu öğreneceğiz.
Evet.
Çok teşekkürler katıldığın için, keyifli sohbetin için.
rica ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Bir son sözün var mı dinleyicilere iletmek istediğin mesajın?
Yani cehalet sorusu gibi bir şey çıkarttılar ortaya. Yani kim milyon, milyoner olmak ister de son soru olur abi. Bu nasıl bir cehalet sorusu?
Sen, sen son söz olarak
<laughs> Son söz olarak sizi yermek istedim. <laughs>
Ele- eleştiriye açığız.
Çok teşekkür ederiz. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Eleştiriye açığız.
Ee, gerçekten sohbetin de keyifliydi. Bilgilerin de ufkumuzu genişletti. Bir cehaletimizden daha kurtulduk.
Kurtulduk.
Darısı dinleyicilerimizin başına.
O zaman e, dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler, iyi sabahlar, iyi akşamlar. Günün hangi anındaysanız orada iyi anlar diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.